Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli arkadaşlar, Kısasun Nebiyyin, Peygamberlerin Kıssaları kitabımızda Hazreti Yusuf kıssasında on beşinci bölümdeyiz. Bu bölümde Yusuf'u, Yusuf yes'elu istiyor, et-teftişe, teftiş yani inceleme, soruşturma, eski davasıyla ilgili araştırma istiyor. Velemma câe er-rasûlü. Elçi geldiğinde, lemma diğinde şart edatlarından şöyle olduğunda manası veriyoruz. Velemma câ'er rasûlü. Elçi geldiğinde kime? İlâ Yusuf'e, Yusuf'a. Burada arkadaşlar câe fiildir, er-rasûlü faildir. İlâ Yusuf'a harflerle beraber mecruru câe'nin mef'ulü gayrisidir. Ve atıf harfi kâle ve dediğinde lehu o Yusuf'a ne demiş? İnnel melike ne demiş? Kral yed'uke seni çağırıyor. Evet, kral seni çağırıyor dediğinde bakalım ne olmuş? Ma radiye. Evet, burada ma ma nafiyedir. Razı olmadı. Kabul etmedi. Yusuf'u Yusuf neyi? En yahruce çıkmayı mine sicni hapisten, zindandan herkese bu şekilde, yani üzerinde suçluluk damgası varken hapisten çıkmayı kabul etmedi. Razı olmadı Yusuf. Ve yekûlû nas ve insanlar derler, diyorlar. Hâzâ Yusuf, bu Yusuf. Ve hâzâ kâne emsi fis sicin. Dün zindandaydı. İnnehu o Yusuf hânel azize, azize ne yaptı? Efendisine ihanet etti derler. Bu şekilde derler diye ne yaptı? Hazreti Yusuf zindandan çıkmaya razı olmadı. İnne Yusuf'e şüphesiz ki Hazreti Yusuf kâne idi kebiran nefsi, yani gururlu, onurlu diyelim daha güzel olur. Onurlu idi. Ebiyen şerefli idi. Ebiyen, evet ne diyelim? Kebiren nefsi onurlu, ebiyen o da şerefliydi. İnne Yusuf'e Yusuf kâne idi kebirel akli, akıl, büyük akıl sahibi, zekiyen ve zekiydi.
Lev şayet kâne olsa ehadun biri mekâne Yusuf'e Yusuf'un yerinde olsa fissicni zindanda ve câehu ve ona gelse Rasulül Meliki kralın elçisi gelse ve kâle dese lehu ona Rasulül Melik kralın elçisi innel melike şüphesiz ki kural kral yed'uke seni çağırıyor ve yantazuruke ve seni bekliyor dese eğer birisine le esra'a elbette hızlıca gider. Hazer raculu o adam ila babis sicni zindanın kapısına ve harace ve oradan çıkar. Velakinne ancak Yusuf'e Yusuf lem yusri' evet bu şekilde hızlıca ne yapmadı, gitmedi. Velakinne Yusuf'e ancak Yusuf lem yestacil acele etmedi. Bel bilakis kale dedi, kim dedi? Yusuf li Rasulil Melik kralın elçisine ene ben üridu istiyorum et teftişe araştırma istiyorum. Ene üridul bahse yine ben araştırma istiyorum an kadiyeti. Yani ben te inceleme ene üridu teftişe ben teftiş inceleme istiyorum. Ene üridu ben istiyorum el bahse araştırma an kadiyeti benim evet benim davam konusunda ben araştırma istiyorum. Ve seele sordu el meliku kral an Yusuf ve Yusuf'tan ve alime bildi anladı yani el meliku evet kral bildi ve alimen nas ve insanlar da bildi anladı. Evet kral Yusuf'u sordu. Evet ve seele meliku kral sordu an Yusuf ve Yusuf hakkında ve alimel melik ve kral anladı ve alimen nas ve insanlar da anladı. Enne Yusuf'e Yusuf'un olduğunu beriun suçsuz olduğunu anladı. Ve haraca çıktı. Yusuf'u Yusuf berien suçsuz olarak ve ekrame iyi davrandı hü ona el meliku kral ona ikram etti, iyi davrandı. Evet ona ikramlarda bulundu. Evet Hazreti Yusuf suçlu olarak suçlu damgası ile ne yapmak istemedi? Zindandan çıkmak istemedi. Çok akıllıca bir davranış. Çünkü suçlu ama kral onu affetti değil. Zaten suçsuzdu ve suçsuzluğu ispat oldu ve o şekilde çıktı denildi ve tabii ki insanlarca da takdire ve İnsanlar katında da evet övgüye mazhar oldu. on altıncı bölümümüz ala hazainil ardı, yeryüzü hazineleri üzerine. Ve kâne, evet kâne nakıs fiil, Yusuf'u ismi geldi. Yusuf idi. Haberi geldi şu anda, kânenin haberi. Ya'lemu biliyor idi. Evet, ya'lemu fiil fail olarak kânenin haberi. Enne cümlesi de ismiyle haberle birlikte arkadaşlar ya'lemunun mefulün bi mefulü mefulün bihi yerinde konumdadır. Ya'lemu biliyor idi. Neyi? Ennel emanete, güvenilirliğin, emanetin olduğunu, kaliletün az olduğunu, finnas insanların içinde güvenilirliğin, emanetin az olduğunu biliyordu. Ve kâne idi Yusuf'u Yusuf ya'lemu biliyor idi. Neyi biliyordu? Ennel hıyanete hainlik kesiretün çoktur finnas insanların içinde hainliğin de çok olduğunu biliyordu. Ve kâne Yusuf Yusuf idi yera görüyor ennen nâsı insanlar yehûnûne ihanet ediyorlar fi emvalillah emvalillah Allah'ın malları konusunda, Allah'ın mülkü konusunda evet hainlik yapıyorlar idi. Ve kâne idi Yusuf yera görüyor enne fil ardı yeryüzünde olduğunu hazaine hazaine hazineler kesiraten çok yeryüzünde çok hazineler olduğunu biliyordu. Velakinnaha ancak o hazineler daiatün daiatün nedir? Zayi olup yok oluyordu. İnnaha şüphesiz ki o hazineler daiatün yok oluyor idi. Zayi oluyor idi. Niçin? Li'ennel ümerâe. Çünkü evet krallar la yehâfûne. Evet. Krallar, reisler korkmuyorlar Allah Allah'tan. Fiha bu hazineler konusunda onları israf etme konusunda kork, Allah'tan korkmuyorlardı. Fetekulü yiyorlar idi. Kilabuhum. Evet, onların köpekleri yiyor idi. Ve la yecidu bulamıyordu ennasu insanlar. Ma o şey yekülüne yiyorlar. Yani insanlar yiyecekleri şeyi bulamıyorlardı. O kralların, o reislerin, o başkanların Etrafındaki köpekler tabi olanları ne dal kavukları yiyorlar ama diğer insan yiyecek bir şey bulamıyor diye. Ve telbesu giyiyor. Evet. Buyutuhum. Onların evleri. Yani onların evleri süsleniyor. Ama ve la yecidu bulamıyordu ennasu insanlar ma yelbesune. Onlar evlerini süslerlerken, oturdukları yerleri süslerlerken insanlar giyecek şey ma o şey ki yelbesune giyiyorlar. Yani giyecekleri şey insanlar bulamıyorlar idi. Ve la yenfa'u fayda vermiyordu ennâse insanlara bi hazainil ardı yeryüzünün hazineleri insanlara fayda vermiyor idi. İlla ancak men kâne eğer olursa hafizan koruyan, alimen bilen. Koruyan ve bilen olursa ancak o şekilde yeryüzünün hazineleri fayda veriyordu. Aslında günümüzde de böyle. Yani yerin hazineleri insanlara yeter artar bile. Fakat maalesef bir takım kişiler açgözlü olduğu için sadece kendi ceplerini doldurmak veya kendi ülkelerine fayda sağlamak veyahut da sadece kendi hayvanlarını, kendi etrafındakileri doyurmak niyet ve gayesinde olduklarından dolayı maalesef ne yapıyor? Diğer insanlar fayda göremiyor. Geçenlerde bir yazıda okumuştum. Çok dikkatimi çekti. Dünyadaki evcil hayvanlar, yani evde yetiştirilen kedi, köpek, kuş vesaire bu hayvanlara harcanan para eğer fakirlere harcansa yeryüzünde hiçbir tane fakir kalmaz. Düşünün. Sadece hayvanlara harcanan o milyar dolarlar. Peki وَمَنْ كَانَ حَف۪يظًا eğer ki bir kimse muhafaza eden olursa ve mâ kâne alimen bilen olmuyor idi. Ve lâ ya'lem bilmiyor. Eyne nerede hazainül ardı yerin hazineleri ve keyfe nasıl yentefi'u fayda sağlar biha o hazinelerle, nasıl o hazinelerle fayda sağlanır onu bilmiyor idi. Evet, koruyor hazineleri ama bilmiyor. وَمَنْ كَانَ kim alimen bilen oluyor. Mesela o kimse ki bilen bir kimse ve men o kimse ki kâne oldu alimen bilen oldu. Evet, hazineleri yerlerini biliyor. Ama ve mâ kâne hafizan onları koruyan, muhafaza eden olmuyor. Yekülü yiyor minha o hazinelerden ve yehunu ihanet ediyor. Fiha, fiha o hazineler konusunda ihanet ediyor. Yani fakir fukara ihtiyaç sahibine yedirmiyor, bakmıyor. Ve kâne Yusuf, Yusuf idi hafizan hem koruyan, muhafaza eden, alimen hem de bilen idi. Ve kâne Yusuf, Yusuf idi la yuridu istemiyor en yetruke bırakmayı el umara ümerâe Evet, krallara, başkanlara bırakmak istemiyordu yekulüne yemelerini emvalen nas, yani insanların mallarını yer yemeleri durumunda yemek, yani yerlerken diyelim, insanların mallarını yerlerken emirleri, işte kralları bırakmak, terk etmek istemiyordu. Ve kâne Yusuf, Yusuf idi, la yakdiru, güç yetiremiyor, en yara nas, insanları görmeye dayanamıyordu yani. Yecu'une aç ve yemutune ölüyorlar. Yani insanları aç görmeye, ölmelerine dayanamıyor idi Yusuf. Ve kâne Yusuf, Yusuf idi, la yestahyi, evet la yestahyi, utanmıyor idi. Minel hak, haktan dolayı herhangi bir utanma sergilemiyordu. Fekale lil melik, ve krala dedi ki, İc'alni, beni kıl, ala hazainil ardı, yeryüzü hazinelerine beni, evet sen görevli kıl. İnni şüphesiz ben hafizun alimun, hem koruyan hem de bilenim dedi. Ve hakeza, ve bu şekilde kâne oldu Yusuf'u, Yusuf eminen, emin, güvenilir kimse, li hazaini Mısır, Mısır'ın hazinelerinin emini, güvenilir kimsesi, koruyucusu oldu. Ve starahan nasu, cidden insanlar evet çok e, ne oldular? Rahat ettiler. Ve hamidullâhe, ve Allah'a teşekkür ettiler, hamd ettiler. Hazreti Yusuf evet Mısır'ın hazinelerini, Mısır'ın bakanı, yani Maliye Bakanı, e, ekonomiden sorumlu bakanı olunca ne yaptı? İnsanlar rahat ettiler ve Allah'a hamd ettiler, şükrettiler. Evet arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.